Birçok alim sigara haramdır çünkü sağlığa verdiği zararlar bellidir. Örneğin akciğer kanserlerinin yüzde doksanı sigaradandır demişler ve sigaraya haram fetvası vermişler. Aynı zamanda sigaraya harcanan para da israftır, bu cihetiyle de haramdır demişler. Bir kısım ulema ise geçim sıkıntısı çeken insanların ailesinin nafakasını sigaraya vermesi ve bir hastalığı vardır, sigara da o hastalığı tetikliyordur. Bu durumda da içmesi kesin haramdır. Diğer durumlarda ise tahrimen mekruhtur demişler. Biz bu iki fetvadan yola çıkıp anlıyoruz ki Müslümanın sigara içmesi uygun ve caiz değildir. İçenlerin bırakmaya çalışması lazımdır. Bakın, sigara maldan bereketi kaldırır, insanın sağlığına zarar verir ve insanı Allah katında mesul edebilir. Bu yüzden içen kardeşlerim yavaş yavaş sigarayı bırakmaya çalışsınlar. Sizden ricam bu videoyu çevrenizdeki herkesle, sigara içsin içmesin herkesle paylaşın ki hepimiz sigaranın madden ve manen zararlarının farkına varalım. Rabbim hepimize bize verdiği beden gibi, sağlık gibi, mal gibi emanetleri tertemiz geri iade etmeyi nasip eylesin.